Vadi Doğa neredeyiz? Ne yapıyoruz?
Hadi da her yerde.
Zirel'de! Merhaba arkadaşlar. Bir etkin daha sonuna geldik. Bugünkü etkinliğimiz Çatak, Zirel Vadisi ve Ezdinan Geli bölgesiydi. Etkinliğimiz sona erdi. İki etaptan oluştu. Birinci etapımız Çatak'tan Zirel Köprüsü'ne. İkinci etapımız Ezdinan'dan yine Zirel Köprüsü'ne. Sabah Çatak'la Zirel arasını sürdük. Öğleden sonra Ezdinan'dan Zirel'i sürdük. Güzel bir etkinlikti. 27 kişi katılmıştı. Bütün ekibimi canı gönülden kutluyorum. Kazasız belasız bir daha bir etkin daha sonuna geldik. Amacımız biraz gürültüden uzak, biraz beton yığınlarından uzak, biraz huzur, biraz yaşam, biraz kültür ve biraz da doğa. Teşekkür ederim. Vadi Doğa neredeyiz?
Nerede nerede? Şener abi.